Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Soccer Star oynayacağız. Benim karakterim böyle. Adı Haaland Goatata. Bakın karakterimin sakalı var. Arkadaşlar çok kötü bir takımla karşılaşacağız. Bakın seviye 1. Burada 1, 2. Burada 19 numara yaptım. Sonra da 21 yaptım. Oo, kupayı kazandık sonra. Evet, burada da kupayı kazanıyoruz. Ve burada 66 yapıyoruz. Burada 14 oluyor. Evet, burada devam ediyor. Biz şimdi çok kötü bir takımla karşılaşacağız. Bu değil ya. Arkadaşlar İsrail nedir ya? Gerçekten İsrail'e pü diyeceğim şimdi ya. İsrail'le karşılaşıyoruz. Hayır.
Odamda çeksene, biz burada konuşuyoruz.
Evet. Yıldızı aldım. Mükemmel vur. Aa, kurtardı. Ve gol. Gol. Evet. 1-1 mi? Ne? 1-1 nasıl oluyor? Aha. Buna pas ver.
Survivor Extra, Survivor'dan hemen sonra
Aa, buna pas ver. Offside mı? Ne? Offside ne alaka?
Probiyotik ve probiyotik içeren Aptamil Prosinovo ile tanıştı. Luna'nın bağışıklığını D vitamini
Aha, pas verdim. Vuruyorum be. Ana kurtardı. Vuruyorum be. Ne? Arkadaşlar nasıl oldu bu? Boş kaleye nasıl atamadık be? Şimdi şöyle pas ver şuna. Evet. Mükemmel vurdu. Ah be. İlk önce şuradan bir vurdum. Kaleci kurtardı.
İçeriğiyle vitamin ve mineral kaynağı.
Şuna bir pas ver. Evet, pasımı verdim. Mükemmel. Abi kurtardı.
Her yöresinde en tatlı Ramazanlar Çokokrem'le başlar.
Şimdi vuruyorum. Uy! Bu nasıl bir gol arkadaşlar? Uy! Buradan vuruyorum. Anam. Bakın yürüyorlar ah be. Pas verdim buna. Sonra da buna pas verdim. Aha.
Bilgisayarlara, telefonlardan akıllı
Ana saldırdı.
kişisel bakım ürünlerine kadar aradığınız birçok ürün Teknosa'da.
Mükemmel vurdum. Ah be, kurtardı.
Uzak
Alıyor muyuz? Alamadık.
Karnımı yaptım. Dedim ki benim şunu bir deneyebilirsin.
Buradan da buna pas ver.
Yiyeceğim
Arkadaşlar gol atacağım şimdi. Bakın bakın izleyin golü.
Bunlar da yoga oluyor işte.
Anam.
Bantı takıp oynatmak.
Vur.
Direkt çekiyor.
Gol.
Kelebek
İsrail ağlama.
Yeni
İsrail ağlama. İsrail ağlama.
O da yaptırmış herhalde.
Diyorum ki ben sana giderken yap bana, yap, yap bana diye dalga geçiyordum ben diyor.
Tövbe yarabbim.
İşte ağır olacaksın diye. Diyorum ki
O kendi de yaptırmış.
Top bunda.
hı, küçücük.
Buna pas ver.
Şurası diyor.
Aha buna.
Küçük.
Kafa vurdum ve gol be. İsrail ağlama. Evet, seviye atladık. Bir nasıl yendik? Bir golü nasıl attılar?
Var mı bildiğin?
Trabzon İstanbul sarı diyar.
Çünkü bir yerde oturduğunda oturuyorum ama özlemiyorum yani.
Başlıyoruz.
Diyorum ya pilavı özlemiyorum.
Ben bu arada Trabzon'um.
Keçiören dayı ondan dolayı.
Onu söylemeyi unuttum.
9,5 arası böyle oyun falan oynuyoruz.
Ana vuramıyoruz. Aa, ben buna pas vereyim.
Yok yani.
Pas verdim arkadaşlar.
Yatıyorum aşağı
Ben de
Şimdi vur
işte.
PUBG'de
ana.
Ha, oynuyoruz yani. Böyle kaç sene oynamıyoruz
Uy, gol. Trabzon. Gol be.
gıcır gıcır duvarın dibine kalıyordum orada.
Gol. Evet. İstanbul mavisi ile karşı karşıyayız.
Signal White Now'ın en güçlü formülü. Haftalarca beklemeden anında 3 kat beyazlık şimdi uzun süren etkiyle buluştu. Signal'le gülüşüm her haliyle güzel.
Yarın hafta içi şeye başlayacağım işte pazartesi.
Aha. Kafa.
Yogaya.
Anam nasıl yaptım?
Ben not aldım da.
Buradan gol. Haaland gol gol attı be.
Diyorum.
Nerede şey spor salonu mu?
Adamsınız be.
Yok yok, Karavelin'de yoga gidiyorsun.
Türkiye Kupası çeyrek final Trabzon Gaziantep.
Gidince geleceğiz de 750 olan da var 4000.
<coughs> Bu arada 4. levelde videoyu bitireceğim.
1200 lira 1200 olan da var. Ondan 15'e mi?
Ya da arkadaşlar
1200 eski çünkü
Evin araba var.
şuna bak.
arabayla yoga ile geleceğiz.
Neyse.
O güzel.
Ben niye bu kadar geriye attım bu arada?
Ben de istiyorum burada.
Vur. Pas ver.
Nefes çekmiyorum.
Hı hı.
Ana. Serbest.
Arkadaşım gitti.
Pas.
Başladı, o dedi bana başladım diye. Ama ben de istiyordum ama şeyden sonra
Şimdi pası attım arkadaşıma.
Pilates'e devam edemedim. Şeyden sonra
Oo, anam.
Ramazan'dan sonra pilates'e devam edeceğim.
Evet, top bunda.
Onu da 1000 lira çekeceğim. Yok yani 750 lira verir.
Vuruyor. Anam kurtardı. Vuruyor ve gol. Gol attım arkadaşlar.
Vallahi o kadar.
Evet, pas verdim adama.
Zaten 1750 euro oldu. Pilates. 2000 lira terapi.
Uy.
5000 lira neredeyse sadece şeylerime gidiyor.
Mükemmel. Anam.
Olsun.
Nereye attım be kanka?
Bu yoga meydanda falan olsaydı gelirdim ben.
Pas verdim bu. Onu aç. Onu aç. Evet, Haaland yapıyor.
Başladı. Belirli tutardaki alışverişlerinizde anında 8.900 liradan başlayan indirimleri kaçırmayın.
Aha.
Baharı eşsiz tasarım anlayışı ve kalitesiyle Bellona ile karşılayın.
Arkadaşlar kaçta bitireyim ben? 34, 35, 36, 37, 38, 39,
Elvin kırdı mı suyu? Hı hı.
Allah Allah, çok garip.
43, 45'te bitiriyorum arkadaşlar. 45'te bitiriyorum.
Yok, çok iştahım sonra.
Nerede? Heh. Ya da arkadaşlar 43'te bitiriyorum.
Tatlı yapıyor çocuklarına. Çocuklar yiyor.
43.
Ben de yiyorum bitince oraya, o yemiyor. İki tane aramıyor.
Ay.
Kızarttın şekeri.
Uy.
Oğlum nasıl dayanıyorsun? Soyuyor, soyuyorsa bile diyorum.
Mükemmel pas.
Bana da verme bari, ben de yemeyeyim diyorum da.
Mükemmel şut.
Yok seni yiyeceğim diyor.
Nereye yiyor?
Diyorum ki sana ulaşmamı mı istiyorsun?
Ana be. Kurtardı.
Ne istiyorsun diyorum. O yerse işte kuru meyve falan yiyor. Yerse yani o da.
Ver.
Boş boş içiyor çünkü.
Çoğu boş içiyor.
Ana.
Ben de var ya diyor ki
Bas.
Ben şeyi asla boş
Ana.
fındık kavuruyor, tamam mı?
içmem.
Çok güzel fındık alıyor. Bir de annesinin oradan getiriyor fındığı Giresun'dan. Şimdi diyorum kavanozu yiyesim geliyor.
O yiyor mu?
Ha, atıyor işte, diyorum ya ben yedim mi ben yiyorum yani.
Daha çok iyi değil kilosu.
Dün akşam ben mesela aldım şey kaymak yok. O yoğurtları var ya, yoğurtları. Ben çok seviyorum onları ama dışarıda Momoz'da bir yer var.
Aba.
Orada bir
Arkadaşlar burada bitiriyorum.
aldık poşet falan ben yemiyorum.
Bir daha isterseniz ikinci bölümü gelir. Şaka şaka.
Abartısız poşet.
Arkadaşlar şaka yaptım.
Diyorum ki almayacağım.
Ama iftardan sonra bir tatlı istiyor insanın canı. Kan şekerini düşüyor mu?
Ben şey yiyorum.
Woo!
Yapmıyorum.
Gol. Gol.
Şöyle şey alıyorum ben.
Gol be, gol be, gol be.
Probis var ya. Probis'ten yiyorum sadece.
İşte o da paketli ürün aslında.
Arkadaşlar dakika
Ben de canım
Normalde yiyor.
10 olunca kapatacağım.
çekmiyor. Çekmiyor, canım çekmiyor.
Vallahi videoyu.
Kuru meyveleri.
Dün akşam dehşet canım cips
Ben şey yapıyorum.
Mükemmel anam.
istedi. Bizde cips yoktu. Dedim ki o cipsi canın çekti diye aldım yani.
Aha tekrar bizde. Mükemmel vurdum. Anam. Aha.
Onu yiyorum. Hani
Verdik şimdi kardeş. Ana.
Çok büyük yemeden hani sabit Aa,
Gol. Ana.
1 kilo mu 1,5 kilo vermiş herhalde. Da daha gitmedi sonrasında. Uğraşıyor onunla bayağı bir yani.
Anam.
şu an kaç kiloda?
Hiç bilmiyorum.
Anam kurtardı. Ama yıldızı aldım.
2 yıl oldu mu?
Ya arkadaşlar çok yaklaşmıştım ya.
Mesela boyu da
Tabii çok hatırlıyorum.
Aha.
İlk forma gitmiştik.
Gol geliyor sanki.
Orada anlatıyordu çok zor diye.
Arkadaşlar şu an dakika 10 10 50 10 36 olunca bırakacağım.
Ona da başladık yani. Çok yazılar oluyor. Diyorum ki elini nasıl kilo vermiş onu?
Ya da 10 42.
Dedim ki 15 kilo olarak kilo olarak yok kafam mı
Anam. Hayır.
Hani kilo alıyor falan. E dedim zaten kilosu vardı.
Vardı şu an.
Mükemmel pas.
Var, biraz var ama o öncekine göre yok.
Yok tabii.
Yani 40 bedene kadar düştü bazı şeylerde.
50 kilo da çok oldu.
Anam.
Mucize bekliyordu herhalde. 38 beden bazen 40 beden bazen çok nadir olan 8 beden aldığı şeyler oluyor.
Mükemmel pas verdim arkadaşlar.
40 beden de yok. 40 beden alıyor. Hani kalıbına göre değişiyor gerçi de.
Tabii çok kalın da şu göbek çevresi bacakları falan.
Evet, videoyu burada bitiriyorum.
Spor yapıyor sürekli.
İkinci bölümü gelsin dediyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Spor yapıyor. İşte halı ben akşamları yürüyordum. Bir de Aydınlar
68 like olunca gerçekten bu bölümün
Artık. Kalınlarım da bitti. Onları
ikincisi gelecek. Bay bay.